Herkese merhabalar. Ekranlarda görmüş olduğunuz ürünler dijital kaydırmaz tabanlı halılarımız. Makinede 30 derecede yıkayabilirsiniz. Hemen şöyle yakın dokusunu ve altını da göstereceğim sizlere. Kampanyalı fiyatlarımız pazartesi gününe kadar devam etmektedir. 4 metrekaresi kargo dahil 200 TL, 6 metrekaresi kargo dahil 240 TL. Şimdi en çok satış yapılan modellerden biriydi zaten DK23. Hemen devamında siyah beyazın ne kadar asil durduğunu gösteren bir diğer modelimiz DK1. Siparişlerinizi DM'den, WhatsApp'tan ya da 0534 668 2005 WhatsApp telefon numaramız üzerinden bizlere iletebilirsiniz efendim. DK34 modelimizi gönderdikten sonra yine en çok satış yapılan bir diğer modelimiz DK15 model kodlu olan ürün, petrol mavisiyle de kullanabilirsiniz. Yine gri'nin güzel tonu olan DK14 kodlu ürünümüzü de ekranlarımızda görüyorsunuz. Siparişleriniz için WhatsApp ya da DM'den bize ulaşabilirsiniz. Pazartesi kampanyada son gün.